Gümüş. Susadın mı kızım? Açayım mı suyu? Açayım mı?
Çok atma.
Tamam açayım dur, açayım dur. Şş, bak bak susamış. Heh, iç bakayım hadi. Heh.
Boyu yetişmiyor.
Dur dur elleme, uzanır o. Sanki susuz bırakıyoruz bak, illa çeşmeden içecekmiş.
Hep çeşmeden içiyor ya.
Heh. Tipe bak tipe. Heh. Ağza bak.
Çok komik ya Gümüş.
Bak bak şöyle yaklaşsan.
Ya çok tatlı ya, yaklaştı. Oğlum telefon ıslanacak, Gümüş sıçratıyor.
Ay seni yerim ben.
Dile bak dile. Aa diline bakın.
Tırtıklı değil mi?
Allah. <laughs> Nasıl geldi?
Kapatayım mı? Kapatayım mı ablam?